Merhaba dostlarım, Mirror's Edge Catalyst'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Şimdi bıraktığımız yerden devam ediyoruz. Sıradaki görevimizin adı Başka Dünyaya Gitmek. Ana görevi var. Dogen'e krallığı sor. Şu da e, kulağa dört açmak. Hatırlarsanız bu görevi yarım bırakmıştım. Saçma sapan şey toplatıyordu. Nasıl toplayacağımı bir türlü bulamadım. O yüzden şu yan görevi yapmayacağım arkadaşlar. Direkt başka dünyaya gitmeyi yapacağız. Bize parçacık toplatıyor abi havada challenge gibi. Gereksiz bir şey. Dur, nereden gideceğiz lan? Nereye gösteriyor? Tepeyi mi gösteriyor abi? Umarım doğrudur. Hah tamam, doğru yerdeyiz. Burası da ilk Mass Effect oyununda bir tane şey vardı. Bar vardı. Işıklandırması falan oraya çok benziyor. Hop. Aman. Yine zamanlamayı tutturamadım ya. Oo, Kruger Sec. Kanka siz takılın, ben ee, kaçıyorum ya. Aha sıkıyor. Lan sıkma lan, sıkma, ben düşüreceğim. Polislere bulaşmayı istemeyiz ya. on saat peşimizden gitmiyorlar sonra abi. Koşucu görüşü çok iyi olmuş. İlk oyunda böyle bir koşucu görüşü diye bir şey yoktu. Görmüşken şunu alayım. Gerçi orada da gideceğimiz yerler böyle kırmızı işaretlerle belirtiliyordu ama bazen nereye gideceğimizi bulamadığımız oluyordu. Başka dünyaya gitmek. Dogen'le konuş. Konuşalım bakalım. Dogen'e borcumuz vardı bizim değil mi?
Get out of my sight before I cut you up for stew. Faith, I'm not in the mood. Do you have the blueprint?
No. And I need a favor.
And a new home, from what I hear. Do you also find it mystifying that I keep on giving and get nothing in return?
Please. I need to find a facility called Kingdom. Noah's being held there.
Krallık.
Kingdom. The conglomerate's dirty little secret.
Do you know where it is?
I'll, I'll run for you. Five years, no questions asked. Ten years. Twenty.
Oo. Kendimizi ipotek ediyoruz ya.
You won't live that long.
Yap işte abi dayı, bir iyilik yap, ne olacak sanki ya.
Go to rezoning
Hah. Helal lan sana.
and dig your way down. That's where you'll find Kingdom.
Helal sana be.
Thank you.
Faith! Faith, are you there?
Plastic?
Finally! Guess what? Isabel Kruger is not Gabriel Kruger's biological daughter.
Ne taraftan? Ha.
He adopted her. Her real name is Caitlin Connors. Isn't your name Connors too? What if...
Aha bak. Ne dedim ben size arkadaşlar?
It is. I have to talk to her.
Ne dedim ben size?
But I thought your sister was... Oh. Sorry.
Kız bizim kardeşimiz çıkacak.
So Isabel Kruger is your sister, Faith? The plot thickens. I've sent you the approximate location of Kingdom.
Who are you?
Who are you?
Bizim kardeşimiz çıkacak.
I'm Plastic.
Biyolojik babası değilmiş.
Faith's friend.
Bizim kardeşimizle de aynı isim ve soy isme sahip.
I didn't think Faith had any friends.
Var ya, bir bakıştan anladım mevzuyu ya abi ya.
She does too. Faith, I'll compare that location with the city's plans.
Cin gibiyim maşallah. <laughs>
Should have something for you when you've talked to Isabel. I mean, Caitlin.
You have access to the full city plans? We should do business sometime. Your debt is growing, Faith. Make sure you're around to repay it. I'm off.
Aman aman lan, yanlış yanlış yaptım. Yanlış yaptım, yanlış yaptım. Dur bakalım uzaklık ne kadar? Ho ho. Ho. Bayağı uzakmış arkadaşlar. Bayağı koşacağız. Ops. Sinek gibi yapıştım abla, sen de hiç yardım etmiyorsun ha, oradan anca izliyorsun. Az kaldı arkadaşlar. Gelmek üzereyiz. Wait. Ne taraf? Tamam. Aman. Gidiyorduk.
Bizim şeye geldik ya. Yeraltı yerine geldik yere abi. Buradan mı giriliyormuş Kingdom'a yoksa?
Faith?
Plastic? How did you know I was here?
I could explain it, but you wouldn't understand.
Okay. What just happened?
I geolocated a Metagrid access construct on your beat. It means you can help me expand my access in that area. It'll be just like what you did before.
No problem. I'll set you up.
Thank you, Faith.
Yukarıyı mı gösteriyor? Yok, bir saniye haritaya bir bakalım. Şey. Haritada buraya girdiğimiz zaman dışarıyı göstermiyor abi. Tamam, yok. Buradayız. Okey. Doğru yerdeyiz. İşte buradan giriliyor demek ki A dokuz. Aynen. Başka dünyaya gitmek. Katlin'le konuş.
She's gone. They took her to the conduit a few minutes ago. Where have you been? Where?
We can't let her die. Stop!
Dur lan, o benim bacım.
Don't!
Leave, Faith!
Çekil Rebecca.
I'm gonna send a clear message to Kruger.
Then you'll have to shoot me too.
You be very, very careful with what you say next.
She's not Kruger's daughter. Her name's Caitlin Connors, and she's my sister.
Ya ya. Ben ne dedim arkadaşlar? Ben ne dedim ya? Artık oyun oynuyor oynaya biz oyunun şeyi olduk.
And I think you know.
Piri olduk.
All I know is that the air down here is already killing me. So you might as well get it over with.
Please, Rebecca! Noah's being held in a place called Kingdom. I have to go get him. Is there someplace you can take her topside in the meantime?
We've all had to make hard sacrifices in this struggle, Faith.
I'll give you what you want. You know what I mean.
You have till morning. Don't disappoint me.
Ya. Bir bakışın yetti Kate anlamama.
Faith, I found a way below for you. Waypoint sent.
Hey, so what is
Kuma says you should watch yourself down there. Kingdom sounds like a bad place.
Gidelim bakalım Kingdom neredeymiş.
If you're going to look for Noah, I'm coming with you. I'll wait for you by the blast door.
Gel gel sen de gel, hepiniz gelin.
Expect comm problems when you go into the tunnels. Beat coverage will be very limited. It's really deep. I wonder who else the conglomerate is keeping there besides Noah.
Geldim Icarus.
Your friends call them undesirables, but that can be anyone, right?
Şu plastik konusunu da tamam, bitti. Haydi bakalım. Başka dünyaya gitmek. Rebecca'yı Kate'i infaz etmemeye ikna ettin. Üstelik onu daha rahat nefes alabileceği yer üstündeki bir güvenli meskene götüreceğine söz verdi. Kate'in sana karşı ne hissettiğini kestirmek güç. Meydan okumaya devam ediyor ve onunla daha fazla konuşman gerek. Fakat öncelikle krallığa gidip Noah'ı kurtarmalısın. Hadi Noah'ı kurtaralım abi.
I'm ready. Let's go.
Ben de hazırım Icarus'cuğum, hadi.
Icarus, I know you care for Noah, but I run better alone. You know that. And I need someone to stay here and look out for my sister. Please, can you do that?
Isabel Kruger is your sister?
Yes. Yes, she is. Please, Icarus. I don't trust Rebecca.
Sen bacımıza göz kulak ol Icarus.
Bring him back.
Hadi bakayım.
I will.
All right.
Thanks. See you in a bit. Plastic.
Teşekkür ederim Icarus'cuğum.
There's a huge blast door blocking my way here.
Oh, wait.
Şu kapıyı açın bakayım.
There.
Wow. You really are the ghost in the machine, Plastic.
Çıkmak istiyorum.
They're using a lot of energy down there.
Kapının açılışını bekleyemem.
Not to mention the data streams. The frequency patterns are similar to the new security tunnels. They must be connected somehow. I've been looking more at the reflection blueprints.
Oo. Oo, oo, oo.
Some of the underlying algorithms are older than me.
Takla atamadım çünkü o kadar hızlıydım ki göremedim abi.
This is really deep down, Plastic.
That's what I said. The conglomerate obviously wants to keep whatever's down there out of sight.
Heh. Krallık ne kadar böyle yerin altında bir yerde ya. Vay vay.
I'm there. It's huge.
Yeraltı sığınağı devasa.
I figured out what those new security hubs are for. They're mirrors for reflection. It's a whole new grid connecting everybody who's ejected.
Telsiz de çekmiyor.
The more I hear about reflection, the less I like it.
Me too. I've designed an interference scrambler. The reflection signal won't work at my place.
Just like that?
Hop.
I just have to calculate the frequency.
Ha! <laughs> Hızımı alamadım arkadaşlar. Hızımı alamadım arkadaşlar orada ya. Dur sakin. Heh. Aman. Aman aman aman. Hop girdik.
Noah'ı ara. Noah, Noah, Noah. Nasıl okunuyor adını da bir türlü telaffuz edemiyorum. İçeride bilim adamları çalışıyor. Burası nasıl bir yer böyle ya? Bura herhalde gizli işler çevirdikleri bir tesis. Bak şimdi. Az daha aşağı gidiyordum lan ben de. Gel gel gel. Hah. Kulağının yanına bir patlatırım tekmeyi.
Call Dogen.
Uuu. Ops, kötü bir iniş yaptım. Aşağı düşüreceğim seni.
It better be important.
Gel gel.
This is my private connection.
Sen de gel.
Okay. Seems like it is not. I'll talk to you later then, Christian.
Şöyle gel lan, şuraya geç. Şuraya geç.
Wait!
Şuraya geç ha.
I want to talk to you about situation.
Bunları böyle oraya sürüp aşağı düşüreceğin arkadaş, düşüreceksiniz arkadaşlar.
Situation. You amuse me.
We need to find a way to resolve this. You screwed me over, Dogen.
Ah, yes. Your friend, Henry, felt the same way. Have you spoken to him recently?
Bura ne böyle? Oo. Hücre, hapishane gibi bir yer buraya. İnsan mı kaçırıyorlar? Ne yapıyorlar burada, tutuyorlar? Ah! Ah! Şunu çekeceğiz. Adam oraya şey koymuş, görmüyoruz. Aa, şimdi. Şuradan çıkacağız sanırım. Tamam, geldik. Aa, tuttum vallahi tuttum. Zorlu bir yerdi ya. Kadın kim? Ha, bizi tanıyor.
Faith Connors, I'll be damned.
I've seen you before.
My name is Aline Mara. I was lead scientist on Reflection. But I started asking too many questions, and when you stole the blueprint, Kruger made me a scapegoat.
I don't get it.
Ha şey bu. Bizim projeyi çaldığımız gece orada olan bilim adamı mı ya?
Reflection is just a new way to connect to the grid. Why is it so damn important to everyone?
Bilim kadını.
Because once you've been injected, the conglomerate won't just track everything you do.
Bilim insanı daha doğrusu.
They'll influence your emotions as well. It'll be the end of free thought as we know it.
Kruger spent almost two decades on this. Ever since you acquired your mother's neural interface algorithms. Faith, you have to get me out of here. There's an emergency release over there.
Wait, what was that about my mother?
Erica? Oh, we were colleagues long ago. It was her research that made Reflection possible. Why are you here?
I'm looking for a runner. His name is Noah.
Yeah, they, they took him about an hour ago. To interrogation, I think.
Noah'ı götürmüşler.
Look, me and some others have a breakout plan in the works. Will you please help us?
Of course. The emergency release, right? Wait.
There's no time to lose. Look for the emergency release terminal. I'll help you as soon as I'm out of here.
Salıyorum. Haydi. Ortalığı velveleye verdik abi. Bizi buradan sağa çıkarmazlar. Senden nefret ediyorum. Neyse. Kaç. Çekil lan kenara. Ne taraftan? Hah, aşağıdan. Şey de bazen gösteriyor, bazen göstermiyor arkadaş ya. Bir tane canım kalmış zaten, eyvah. Kafanızı karıştırayım sizin. Çıkıver Faith'ciğim, çıkıver. Hah. Frekans karıştırıcıyı almamız iyi oldu ya. Adamları bir patlattım, dağıldılar.
Where is she? Answer me!
I, I understand your frustration.
Umarım canım doluyordur şu an.
I, I really do. Faith, Faith does that to people. It's, it's why I love her.
Where is the blueprint?
And why you can go screw yourself.
He's not responding to the stimuli.
Yes, on a base level, he is aware that the emotions are false. If he had been a regular employee.
Then he is of no further use to us. Activate the termination protocol. We're scuttling the facility. Do it!
Tesisi kapatıyorlar.
Kaçtı adam. Adam kaçtı. Nasıl kapatacağız şimdi? Faith de maşallah her şeyi biliyor. Hemen iki dakikada kapatıverdi.
Come on. I'll get you out of here.
No gitti bence.
No.
Geçmiş olsun. Boşa geldik buraya No.
No, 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 no.
Geçmiş olsun abi.
Don't do this. I'm here. I came for you.
Üzgünüm Faith. Helvasını yiyeceğiz artık yani. Boşuna geldik buraya. Elemanlar da geldi.
Faith.
He's dead. Kruger did this.
And he'll be able to do it to anyone injected with reflection, including me, unless he's stopped. We're leaving for the Black November base. Come with us. Come on. Go.
Aksetme enjekte ettiği herkesi öldürüyorlar.
No. No, you come with... I'll keep them busy.
Demek ki uzaktan kapatıyorlar abi. Faith niye biz oyalıyoruz abi? Alemin enayisi biz miyiz ya? Biz de kaçalım. Niye oyalıyoruz? Çekil lan önümden. Bir tane tekme. Önümüze gelene bin tekme. Hala sıkıyor bak. Hala sıkıyor. Oğlum sıkma lan, bir canım kaldı lan. Oh, şöyle kenarda duralım da.
Can you talk, Faith?
Aha.
Mustard? I'm on my way back up.
Sıkamasınlar.
Oh, you're okay. Great. What about Noah?
You didn't.
Hah canım.
Oh.
İki çubuk doldu.
Several KrugerSec teams are moving toward the tunnels above Kingdom, Faith. Just so you know.
Oo, dört tane polis var.
It's that runner girl control.
Oğlum. Sizi bana... Aha aşağı düştü. İyi oldu. Gel. Neredesin? Neredesin? Seni de aşağı düşüreyim. Ha. Aha. Kim o? Tepede. Eyvah. Oraya nasıl ulaşacağım ya? Of. Oraya nasıl ulaşacağım ya? Adam tepeden saydırıyor. Ha buradan çıkılıyormuş. Göstersen abi, bu gösterge de bazen çalışıyor, bazen çalışmıyor arkadaş. Heh. Görevi tamamladık. Başka dünyaya gitmek. Şimdi gidip şunlarla konuşalım. Ha, ha, ho, ho. Merdiven, merdiven. Merdivensiz bayağı yüksekti. Ölür mü ölürüz şimdi. Hiç gerek yok. İyi nöbetler abla sana. Geldim Rebecca. Dünyanın tepesi. Rebecca ile konuş. Dur. Bu ne? Başka dünyaya gitmek. Icarus'la konuş. Tamam, Icarus'la konuşalım. Şu görevi şu görevin videosunu izleyelim.
I heard.
Tamamlayalım görevi.
Damn it.
What happened to you?
We were moving your sister topside when all hell broke loose. Uh, I screwed up and KrugerSec injected me with something and just let me go. Your new friend seems to think it's reflection.
Sounds like it.
Which means you have infected this entire operation.
Come on.
It's not fully active yet. We're perfectly safe for now.
You. What the hell were you thinking, sending those goddamn beacons here? What's to stop KrugerSec from raiding us?
I am telling you the signal can't reach this deep.
Well, it certainly reached her sister as soon as we got topside. KrugerSec were on us within minutes. And I lost good people.
You're not the only one.
You were never gonna give me those blueprints, were you? Well, I have other ways to hurt the families. Mark my words. Their lofty towers will not protect them.
Faith, until Reflection is destroyed, we're prisoners here. I may have a way, but I need that blueprint.
Go to my friend Plastic. She has it and you'll be safe there. Icarus can show you the way. Use the tunnels.
What about you?
Come on.
We should get going. Come on, Doctor.
Doktor da bizim tarafa geçti.
I can't take it easy with that. Don't you recognize me?
Why? Please.
You'll be safe in here.
Faith? Hey, come on. I'll take you out of here.
Biz de koşucular arasında büyümüşüz abi. Faith üzülme ya. Ağlamak yakışmıyor sana Faith.
Faith, it's time you paid me a visit, don't you think? We have much to discuss. And please accept my condolences regarding Noah. He was a worthy man.
Teşekkür ederim Dogan. Şimdi her şeye vakıf olmak, plastikin metagrid bağlantısını genişletmesine. Öf yine şu challenge. Bu da kulağa dört açmak, o da challenge. Şurada sanki Rebecca'nın bir tane yan görevi vardı gibi de görünmüyor. Belki de yan görev değildi abi. Başka yan görev yok. Ana görevimiz var. Şu puanlarımıza bakalım bir saniye. Dövüş. Gözlere ilave hasar, yer değiştirme. Hızla rakibinin arkasına geç ve sırtına tamamlayıcı bir saldırı gerçekleştir. Şunu alalım. Bunlara ek hasar. Tamam. Evet dostlar, bu bölümü burada sonlandıralım. Diğer bölümde diğer görevden hikayemize kaldığımız yerden devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.